Biz hastanede pek konuşamadık seninle. Dua okunurken de. Ben merak ediyorum seni. Sana dünyanın en saçma sorusunu sorsam. İyi misin desem.
İyiyim.
Ben, ben hiç iyi değilim. Ben en başından beri kabullenememiştim bu hamileliği. İtiraf ediyorum. Ben hiçbir zaman kendimi teyze olacakmış gibi hissetmedim. Ta ki Çeşme'de kıpırtılarını hissedene kadar. Biliyor musun? Kendimi suçlu hissediyorum. Ceren o kadar stresli bir hamilelik geçirdi ki. Kendi yaptıkları kadar benim de o streste payım var. O kadar kötü hissediyorum ki. Ona baktıkça içim o kadar acıyor ki. Özür dilerim. Benimki de ne bencillik değil mi? Benim acım senin hissettiğinin yanında ne ki?
Öyle Cemre. Aynen öyle. Benim çektiğim acının yanında seninki ne ki? O yüzden bana ağlama. Sinirlerimi bozuyorsun. Git kocanı bul. Kocana ağla. Bana değil.